Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uçak oyunu oynuyoruz da. Şunları bir hemen şey yapalım. Tamam mı? Birazdan kalkacağız, merak etmeyin. Hadi şimdi kalkabiliriz. Kalktık. Tamam.
Right up away, Southwest
Ya uçak düşecekmiş gibi duruyor ha. İnşallah düşmeyiz arkadaşlar. Tamam tamam, sen bir sus. Allah Allah. Sen bir sus da.
1708, runway 8 left, clear land.
Ne oldu lan demin, bir şey oldu sanki.
On November,
Bir şey oldu demin. Onun yüzünden düşmüş.
48 right, take off, Southwest 6.
Onun yüzünden düşmedik.
Delta 503, Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait.
Sıkıntı yok.
8 right, line up wait, Delta.
Tamam, aldım şimdi.
Left on November behind Southwest. Now Romeo 3 cross right.
Öldüğümüz şey neden söylüyoruz?
Left on November.
Öldüğümüz şeyi neden söylüyoruz? Ben bilmeyeceğim ben. Şeye gitmem için kullanmıyordum.
Delta 1378, taxi 5 Victor, 037.
Ya bu uçak da çok hızlı gidiyor ha.
Clear land. Clear land 9 right, Delta 4. Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait. Line up wait 8 right, Delta 1365. Papa,
Tamam. Tamam, geçtik bunu. Hadi mükemmel, çok tamam tamam, hadi. Geç geç. Şimdi işe tıklayalım. Tamam, hadi bakayım, göreve başla.
Take off 9 right, Sierra Charlie, left on November 0 to Papa, Delta 2449.
48 right, clear for takeoff, Southwest 6614.
Delta 503, Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait. 8 right, line up wait, Delta.
Tam da tekerlekliyi açmaya çalışıyordum ha.
Delta 1376 right. Atlanta Tower, runway 8 right, line up and wait.
Line up wait 8 right, about 2365.
Papa, FedEx, 5 Bravo 24.
1,000.
Ne oluyor?
Delta 1376, Papa cross runway 9 left, left 1.75.
Ufak bir ses geldi arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Papa cross left, right,
Alarm sesi geldi sanki oyunda. Uçağın kendi sesi değişti.
FedEx 724 heavy, traffic 3 miles. At the approach end, cross runway 8 left, give way to 1717 from the left, taxi runway 8 right.
Okay, clear to cross 8 left at hotel, hold short of 8 right, give way to the 717, FedEx 724 heavy.
Ha, tamam.
Delta 2338, give way to FedEx.
500.
Give way to FedEx at hotel, about 2338.
FedEx 724 heavy, change tower for 125 point.
Ya düşecekmişiz gibi.
400. Approach and minimums.
İnşallah da düşmeyiz.
24.
So 85 heavy tower, 11708, runway 8 left, clear land.
300. Minimums.
Southwest 4590, exit taxi Bravo 11, taxi vacated. Bravo 11, clear.
Kaza yapacakmış gibi iniyoruz he.
200.
Vallahi billahi kaza yapacakmış gibi iniyoruz.
100. 50. 30. Retard.
Tamam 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 tamam, hemen indir şeyi, indir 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 indir. Tamam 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 tamam. Oh.
8 right, clear for takeoff on
Bitti. Bu şeyde. Bir şey de bitti. Hadi. Dur mükemmel. Tamam. Geç bakayım şöyle. Ha, bir tane ödül var. Ben şunu bir alayım. Şu ödülü bir alayım ben. Aa, ne alakaydı. Ha. Tamam. Ve Lan ne zaman şey yapacağım? Ha. Şunu bir getir. Tamam, 0 kediye 3 etsiz. Tamam, başla, başlat. Tamam, başlayalım şuna da. Güzelmiş ha. Oh. Şu küçük uçağın büyük hali ha. Şu bu oyundaki en ilk uçağın, ilk öğren uçağın büyük hali. Neyse tamam. Dur şimdi kalkma. Kalkmaması lazım ama. Çünkü kalkmaması için tutuyorum.
518 right, Delta 1365.
Heh. Lan. Ne oluyor? Uçak galiba şeyden oluyor. Tamam. İnşallah. Yine şey dokundum. Bir de şeyine. Tamam. Yine bir şey olmadı. Yok ama öyle de dönemeyiz ki. Oraya nasıl öyle döneceğiz? Allah Allah. Öyle dönemeyiz ha. Direkt öyle dönersek. Uçak yani uçak
503 right, contact.
ne uç ha
Delta 762, start up on runway 8 right, clear for takeoff.
ne deniyordu ona? Ha, uçak ters dönünce uçağın üstü altına doğru geleceği için arkadaşlar düşer.
2, line up and wait, right
Yani öyle yapsaydı. Direkt oradayken şey yapsaydı da zaten öyle yapacak kadar değilmiş.
Delta 1705,
05, line up downwind 07, 19 right, clear to land.
Clear to land, Delta 1705.
I don't have the lightest another flight to takeoff.
Heh.
Tamam.
Da. Lan. Ad neden böyle? Ha, ad şey olduğu için. İzin vermiyordu arkadaşlar. O yüzden adı böyle yapmıştım. Ondan yani.
Ha, kıpkırmızı uçak oldu ha. Şimdi bembeyaz. Şimdi simsiyah oldu amına koyayım, ne yapıyorum? Neyse tamam. Şöyle yapmıyor. Evet, böyle yapıyorduk. Sonra tamam. Neyse tamam arkadaşlar, hadi görüşürüz.